Bunlar benim kardeşlerim. Ya aslında arkadaşlarım ama biz kardeş gibiyiz. Bak bu Songül. Songül acayip atarlı giderli konuşur. Ya bir kızarsa gerçekten böyle ödüm patlar. Ama dünyanın en iyi kalpli insanıdır. Bak bu Cemre, bu da Eylül. Çok şekerler değil mi? Bu da kalleş Meral.
Ne?
Biz hiç ayrılmazdık biliyor musun? Sanki bir elin beş parmağı gibiydik. Neler atlattık beraber. Bir tane kuru ekmeğimiz vardı, onu paylaşır yerdik. Sonra bir sürü kötü adam çıktı karşımıza, onlarla mücadele ettik. Hiçbirini atlatamazdık beraber olmasak. Canlarım benim. Çok özledim sizi.
E gidip görsene. Uzaktalar mı?
Yani öyle de diyebilirsin aslında. Küstüler bana.
Hadi Kader ya. Çık da uyusun şu çocuk. Uyusun da şu lanet işi bitireyim. Pislik herifler çocuğu alet etmeyecekti bu işe ya.
Ama affettireceğim kendime. İnanıyorum affettireceğim. Çünkü kardeşler birbirlerinden ayrı kalamazlar ki. Neyse. Neyse yakışıklı. Şimdi uyku vakti, tamam mı? Hadi iyi geceler.
Hadi bakalım ufaklık. Senin misafirliğin buraya kadarmış.